NASA'ya ait bir uzay aracının Mars'ın yüzeyine gönderildiğini ve bu uzay aracının görevinin gezegenlerin jeolojik yapısı ve aynı zamanda oluşumları ile ilgili bilgi almak olduğunu, yani bu uzay aracının görevinin bu olduğunu bize metinde söylemiş arkadaşlar. Ve Dünya ile Mars arasında karşılaştırmalar yapılacakmış. Verilen bilgilere göre hangisi InSight uzay aracının uzay aracı gibi teknolojik gelişmelerin faydalarındandır? Dünyanın ömrünün azaldığından bahsetmemiş bize burada. Gezegenlerin jeolojik yapısı ve oluşumu hakkında bilgi almak olduğunu söylemiş bunun amacının. Gezegenlerin oluşumuna ait bilgi edinmek, evet, zaten burada yazıyordu. Gök cisimlerin oluşumunun daha iyi anlaşılacağını bu sayede. Başka gezegenlere turistik geziler düzenlemek değil, bunun amacı B şıkkı olduğunu söylemiştik. Dünyanın yaşanabilecek tek gezegen olduğunu kanıtlamak. Bununla ilgili bir amacımız da yok. Amacımız arkadaşlar Dünya ve Ay gibi gök cisimlerinin oluşumunu daha iyi anlamak. Yani diğer gezegenlerde yaptığı çalışmalarla, diğer gök cisimlerinde yaptığı çalışmalarla NASA bize bu gök cisimlerinde ya da gezegenlerde nasıl oluşumun gerçekleştiğini, bu gezegenlerin nasıl oluştuğuna dair bilgiler vermek istiyor.